Merhaba arkadaşlar, ben Tulga Can Kaya, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizlerin de görmüş olduğu gibi tabut dansı filtresi nasıl yapılır onu sizlere gösteriyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz kişinin profiline giriyoruz arkadaşlar. Paul Ostoker. Profiline girdikten sonra burada yer alan emoji işaretine basıyoruz. Direkt filtre başta görünüyor zaten. İlk başta filtre size ön izlemeyi yapıyor arkadaşlar. Daha sonra şimdi dediğinizde filtreyi yapacak. Şu işarete bastığınızda filtreniz kameralar kısmına kaydedilecektir. Bu ne demek oluyor hemen sizlere göstereyim. Mesela hikayenizi açtınız, hikaye çekeceksiniz. Hemen burada görünecek arkadaşlar. Burada sabit kalacak. Gördüğünüz gibi benim suratımı da algıladı. Bu şekilde üstüne basarak kaydedeceksiniz arkadaşlar. Filtremizi kaydettik. Daha sonra hikayeler kısmınıza buradan paylaşabilirsiniz veya sadece seçtiğiniz arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Aynı zamanda bu ok işaretine basarak da filtreyi galeriyanıza kaydedebilirsiniz. Bu şekilde sizler de filtreyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.